Kanki böyle tereyağını böyle güzel bir yumurta yapmak için arkadaşlar ilk önce tereyağını böyle tavaya koyarsınız, biraz çokça karıştırıyorsunuz. Tam bir köy yumurta kırmasını istiyorsanız bu şekilde yapacaksınız. Evet, nasip usta farkıyla biraz tuz atıyorsunuz, fazla değil. Arkasından biraz daha karıştırıyorsunuz. Tam kızarmaya başlayınca yumurtaları eklersiniz. Ve yumurtaları beyazını bu şekilde karıştırarak böyle yapıyorsunuz. Sarılarını hiç karıştırmadan ilk önce bu şekilde bayağıca bir altına böyle sokturarak bu şekilde karıştırıyorsunuz. Bu şekilde. Çok dikkatli olmalısınız. Sürekli karıştırırsanız daha güzel olur. Bu şekilde. Sonra sarılarını karıştırabilirsiniz. Bu şekil böyle böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde görüyorsunuz kırmızılığı. Normalde tavaya tutmam gerekiyor ama bir elimle telefon tuttuğum için böyle oluyor. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, ocağın altını kapatalım. Ve bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde koyuyorsunuz. Normalde bunu bir elimle tutup bir elimle yapmam gerekiyor ama bu şekilde de yaptığınız zaman yani bir et kıyar gibi yapıyorsunuz.
Sonra üstünü pul biberle süsleyebilirsiniz. Birazcık böyle atabilirsiniz. Bu şekilde hafifçe isteğe göre ayarlıyorsunuz. Evet. Afiyetle arkadaşlar birlikte yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.